KızVızVız. Evet, bu da tamam. Hadi bakalım Gül, şimdi sıra sende. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. <laughs> Ben de ona kadar hiç şaşırmadan sayabildim. Aferin sana. Ah, kapı çalıyor. Ben kapıya bakayım. Ah, Sofya.
Merhaba Ayşe. Şey, ben birkaç gün buralarda olmayacağım da acaba tavşanıma bakabilir misin?
Hı hı. Aa, tabii ki tabii ki bakarız.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Hoşça kal. <laughs> Sofya tavşancığını bize bıraktı. Merhaba. Aa, bu bir tavşan. Ayşe nereden çıktı bu? Prenses Sofya bıraktı. Kendisi birkaç gün buralarda olmayacakmış. Tavşanıma bakar mısınız diyor. O yüzden bizimle kalacak. Onu birazcık sevebiliriz bence. Gel bakalım küçük tavşan. Ay ne kadar da da. Ay onu sevince hoşuna gitti. <laughs>
Tatlı tavşancık. Raf. Aa, o ne o? Bir tarak.
Gel senin tüylerini tarayayım.
Raf. Ayaklarına bakın, küçücük. Çok tatlı.
<laughs> Ben, ben onu beslemek istiyorum. Onun için bir şeyler getireceğim. Evet Gül, belki karnı acıkmış olabilir. Buzdolabından onun yiyebileceği bir şey getirebilirsin. Peki tavşanlar ne yer?
Havuç. Raf. Marul.
Evet, hadi buzdolabından getir. Bakalım buzdolabında havuç ve marul var mı? <laughs> Tabii ki. Hmm, işte getirdim. Teşekkürler Gül. Gel bakalım tavşancık, seni besleyelim. Ne kadar da acıkmış, şuna bakın. Seni biraz da sevelim. Sevilmekten çok hoşlanıyor.
Ha, şuna bakın. Onu kümesine koymak gerek. Kümesinde ışığı yandı.
<laughs> Tatlı tavşancık sanırım uykusu geldi. <laughs> Onunla ilgilenmemiz, onu sevmemiz ve beslememiz çok hoşuna gitmiş olmalı.
<laughs>
<laughs>
Evet, haklısın Gülcüm. <laughs> Birkaç gün seninle çok eğleneceğiz tatlı tavşancık. Hoşçakalın.